Kuzenim Kemal'le yine klan maçlarıyla devam edeceğiz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk abi. Fırtına gibi geri geldik.
<laughs> Çok fırtına gibi geldik gerçekten. Bakalım rakibimiz de fırtına gibi çıkacak mı, çok merak ediyorum. <laughs> E ne yapıyorsun görüşmeyeli? Bayağıdır görüşmüyoruz, oynamıyoruz. <laughs>
Vallahi dün akşam uyuyakalmışım abi. Yoksa PES oynardık da. Senin de gerçi işin varmış.
Bayağıdır da oynayamıyoruz ya. <laughs> Yani e, melekemizi yitirmişizdir şimdi oynama alışkanlığımızı.
Aynen aynen. İki gündür, iki gün önce oynadık en son.
Rakip geldi arkadaşlar bu arada.
Yani
Bakalım kaç seviye. Bu arada ben yirmi bir, Kemal yirmi dört seviye.
kaç.
Rakip geldi diye umuyorum ama hala görünmedi.
Yok gelir şimdi.
Yoksa zil sesini duyduk.
Yoksa korktu kaçtı mı?
<laughs> Yok, öyle bir şey olmasın ya.
<laughs>
otuz yedi, dokuz ve yedi. İyi, üç kişilik bir rakip geldi. Hemen kadroyu düzenleyelim.
İyi beş
En üsttekinin resmini gördün mü? Ozan Tufan. <laughs> Ve Fenerbahçe.
beş tane atıyoruz o zaman.
Alkolik Bilbao.
İşte bu ya.
Takımın adına bak.
İşte bu ya.
Alkolik Bilbao.
Ha.
Hemen şöyle hızlıca ayarlayalım. Vieira'yı defansif yapıyoruz. Kontra hedefin biri Ronaldo. Diğeri Messi. Ve derbi maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bakalım ne olacak?
E, En sevdiğim en sevdiğim maç böyle Fenerbahçe maçı oluyor.
Efendim?
Açıkça söyleyeyim.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Ee,
Takımın ismi ilginçmiş. Rakibin takımının ismi. <laughs>
yani yasak olduğu bir zamanda şu anda satışlar yasak. Bunları bir gol sarhoşu yapalım abi o zaman.
Bir de Ramazan ayı, bir de öte taraftan da.
Yani bunları gol sarhoşu yapalım biz. Kafaları gol yiyerek
İnşallah. İnşallah. <laughs> Hadi bakalım, bekliyoruz.
hadi bakalım.
Tam konsantre olalım o zaman. Hadi bakalım. <laughs> Desteklerinizi evet.
Biliyorsun ba bayağı da oynamıyoruz.
Evet.
Bir iki üç gündür.
Çok zaman oldu. Evet evet.
Evet, iki üç gündür oynamıyoruz.
<laughs> Destek ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Ee, nasıl bir maç olacak. Maç başlıyor. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Wherever you are on this uh, most pleasant evening, there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
Şöyle maç başlamadan bir göz kırpalım.
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Hemen başlamazsa.
The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Evet, göz kırptık. Mavi olan ben, kırmızı Kemal. Pembe de diyebiliriz.
An atmosphere of uh, great expectation and excitement.
Messi koştu.
This one of the great amphitheatres of the game.
Vur!
You are welcome to it
Ya
Kafasının üstünden sıyırdı Mbappe'nin.
and and its gestures. And already we're underway here. What an impressive figure Oliver Kahn cuts.
Yeah, they call him the, the Titan, Peter, and the reasons are, are fairly obvious. As personalities go, you're talking big.
Nasıl vuramadı o ya? Maldini.
As you get to goalkeeping perfection.
Paslı. Offside.
saat.
Mane.
Kabak gibi offside.
Assistant referee rightly gives it offside.
O yüzden hiç hareket ettirmedik defansı. Oliver Kahn Ronaldo'ya doğru mu vurdu? Evet. Ronaldo Mbappe'yi indirebilecek mi? İndirdi. Mbappe kaybetti.
Koulibaly goes looking. Uh, ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Ay. <laughs>
Şöyle bir fake attık rakibe.
Hoists it high.
Hadi be. Göğsünü aldı Beckham ama.
They've got a corner here.
Korner mi? Vay. İyi, güzel. Şöyle öne çıkma diyelim hazır taktiklerden. Vur.
He's had a shot!
Beckenbauer yapıştırdı ama korner. Sağlı sollu kornerler.
Beckham to take it as usual. In with a
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
goal.
Harika attı. Orta mükemmel. Vieira'nın vuruşu harika.
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter.
bir sıfır öndeyiz.
It's ended in uh, some embarrassment.
Oliver Kahn'ın ellerini gördün mü?
You saw that.
Bırakın bana der gibi açtı.
It certainly made things interesting.
Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
Kızım. Jordi Alba gidiyor. Attı Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo. It's a long ball, but it's not hit its target.
Ronaldo ne yaptı yalnız bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Ne yaptı o?
Ben de anlamadım. Hoş geldin kızım. Ay.
Uykudan mı kalktı?
Yok, uyumuyordu ki.
Hmm.
Salah pasını attı. Çok tehlikeli.
Uzaklaştırdı Oliver Kahn.
Bilbao get it back again.
Alamadık.
And here's Mohamed Salah.
Şimdi aldık. Maldini.
Salah really was because he was denied the opportunity to turn.
Pasını attı Jordi Alba'ya. Ondan Beckham. Ondan Mbappe. Mbappe. Yapma Mbappe.
Mbappe. Well, he's certainly caught it's a free kick.
Faul yaptı Kemal. Sen yaptın ha faulü. Kart görme ha. Gereksiz filan. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Van Dijk geçirme onu. Nereye atıyorsun Van Dijk o boyla?
Mane.
Out. İyi markaj yaptı Beckenbauer.
And
Kemal iyi markaj yaptı. Oliver Kahn'dan degaj Ronaldo'ya. Mbappe içeride. Bir topuk pası.
Mbappe. A nice touch.
Geçemedi ya.
Van Dijk demonstrating fabulous determination. He just will not be beaten.
Şimdi Jordi Alba. Ronaldo Beckham'a döndü. Beckham. Tek pas olmadı. Ah, geçirme.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ben içerideyim.
He's got options out wide.
Sen adama git.
He's got away. And he's there to cut it out.
Beckham'da top. Beckham'dan Messi.
Salah really just wasn't quick enough then.
Messi'den Beckenbauer.
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what he felt were some very good options.
Faul yok mu orada ya?
Ben de anlamadım ki ya.
Messi attı topu hemen. Mbappe burada.
Can't get the better of his opposite number. Going through.
Ronaldo koşuyor.
Great leap! Can he shoot?
Bir daha Ronaldo girmedi.
Lan nasıl girmiyor ya? Nasıl girmiyor ya?
Ben de anlamadım.
Jordi Alba now.
Jordi Alba baskıyı kurduk. Beckham. Ronaldo'ya geçmedi.
By a lack of accuracy.
Baskı, pres, pres.
Beckham needed to come up with
Beckenbauer'de.
Uh, required a bit more to reach its target.
Vieira'ya. Vieira'dan Nedved kaptırdı. <laughs> Van Dijk bir yerlerine geldi Van Dijk'ın ama.
He's left his man.
Vieira girdi araya. Maldini'ye.
One way of trying to make There's a few who follow that example.
Beckenbauer. Nedved.
Dönmedi ya.
İkidir Nedved'de top kaybettik.
Fagner, well positioned to make that interception.
Şimdi Nedved.
Driving on now, what can they conjure from here? Oh, good ball. And it's played forward. Maldini, strong there.
Maldini'den Beckham'a. Offside.
Oh, he's managed to get himself offside.
Offside.
Oliver Kahn'dan Ronaldo'ya. Ronaldo indirecek. İndirdi Mbappe'ye. Vuramadı Mbappe. Pas atamadı.
Well, that's strong defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
Beckenbauer tekrar. Taç bizim. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır şu an.
Throw in. Nedved. Davis battles to win it back.
Faul.
Whistle's gone, that's a foul.
İlk yarının sonlarına geliyoruz. Ronaldo'yu şöyle arkaya doğru koştursam oraya doğru orta yapabilir misin acaba?
Oh, he's going over the top.
Çok uzaktan deniyor Beckham.
Are predictable. He felt compelled to try.
Van Dijk vur kafayı.
Kimmich plays it out to the flank. Gets wrestled off the ball.
Jordi Alba kaptı. Ronaldo dıştan koşuyor.
Move up a gear here.
Jordi Messi. Lan Messi bomboştu ya. Messi bomboştu ya.
O da koşar dedim ama girmedi içeri.
Yok, Ronaldo çok arkadaydı.
Forward it goes.
Messi direkt gole giderdi.
Yeah.
İlk yarı bitiyor.
Had a look.
Messi atsan var ya yüzde yüz gol pozisyonu.
So there you have it.
İlk yarı bitiyor arkadaşlar, bir sıfır. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
But ultimately, it is just a more than decent game up to now.
Görüşlerini alalım bu arada.
Valla iyi oynuyoruz abi.
I don't mind admitting, I wasn't expecting that.
Biraz gol atamıyoruz.
Still, I'm not complaining about
Orada bir tutukluk yaşıyoruz ama
İkinci yarı başlıyor. Haydi bakalım o zaman.
surprising scoreline. Just don't ask me for a prediction, please.
ikinci yarı iki tane atarız herhalde ya.
Galatasaray go in at half-time with a slender one-goal lead. And if you're just back from your break, and the finish!
Az daha yiyorduk atalım derken.
Oh, shame, that was nicely worked.
Adam adam iyi kontra geldi ya.
It was such a clever idea to lift it into his path.
Adam adama uygulattım. Van Dijk vurdu.
Defending of the desperate variety.
Mbappe koşuyor. Aşağıda Ronaldo var.
Mbappe plays it forward.
Ronaldo. Messi kaç Messi.
He gets past his man. Ronaldo straight opposition lines.
Ronaldo gidiyor. Offside.
Caught offside that time.
Ataydın bir sürü kaçtıydım orada.
Vur kafayı.
Cristiano Ronaldo looking at the referee, but the referee is shaking his head.
Van Dijk girdi. Nereye gidiyorsun? Messi'ye. Çok zorladın.
It's a loose ball. And here's Cristiano Ronaldo.
İçeride Mbappe.
Jordi Alba.
Nereye lan? Nereye? Ne, ne kadar uzağa attın?
Nice defending, but that'll do. It's a throw.
Taç bizim. Nedved'e. İçeride Beckham var.
And it's Beckham.
Hits one!
Hadi be.
Decent enough try.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that.
bir sıfır devam ediyoruz arkadaşlar. Dakika elli dört. Vur kafayı Maldini.
And that has been cleared. Messi. He's picked him out. Oh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Yetişemedi ki.
And they're not going to make any further progress now.
Alamadık ya.
And again, they run up against stubborn defending.
İşte bu.
He's had that. Goes for goal!
İşte bu. İşte bu. İşte bu. iki oldu. Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır.
Threatening to pull clear.
Yalnız Vieira iyi kayrak çıkarttı, gördün değil mi?
Evet, evet.
He was never going to miss from there. So much time.
Taktik deneyecek. Ya yapma.
It's almost criminal to see a defence fail to identify some of his problems.
Of, Van Dijk son anda girdi araya. Söktü aldı topu.
Like they didn't pay the price and deserve it.
Van Dijk gidiyor. Etrafına bakıyor. Beckenbauer rahatım dedim ama yetiştiremedi.
They a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
We're looking at a very different game now. The command has been established.
Mane ile geliyor Fenerbahçe.
Into the box.
Allah'tan Maldini engelledi.
Plenty of skill, but delivery is not in
Ronaldo'ya doğru.
Cristiano Ronaldo.
Tekrar Ronaldo'ya geçmedi.
Valley does well there, alert.
Yine geçmedi.
Given a throw.
<laughs> Kızı. Beni mi izliyorsun?
Loses his balance and loses the ball.
Baba bırak ben oynayacağım diyor abi, anla işte.
Nedved.
Ya.
Atamadık. Abo, ben içeriye koşacağım dedim ama Allah'tan girdin araya.
Mane is take it up. And they've been caught out here.
Oğlum çok riskli oynadık. Ya attım pası ya.
Emin.
Attım pası.
Oh, he's found him in space. Real chance! Goal!
Abi ön, önü boşken attım orada pası Vieira'yla.
Olmadı.
Nasıl atmadı pası ya?
Here now, the game takes on a whole new complexion.
Adamlar arkasında.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside. The finish was actually bang on too.
Kaç aradan geçmedi ya.
Bilbao get themselves back into contention.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd. It's all systems go now.
Messi.
Goes for goal!
Oo, <laughs> nasıl bir gol? <laughs> Gördün mü?
He was so alert to the possibilities there.
İzleyelim. <laughs> Ama izletmedi.
İzletmez ki rakip.
Oh, players like this fella almost have to get themselves
<laughs> Ayağıyla nasıl tamamladı? Karate yapar gibi.
İ- İbrahimovic'in golü gibi gördüm bir an
in coaching positions.
He, aynen aynen onun gibi.
ya.
Of, topuk pasını gördün mü?
The lead now is two.
Beckenbauer'ın. Ya da Maldini miydi? Offside.
Van Dijk tries to play it through.
İyi, offside yok.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run.
Al. Geçmedi ya.
He just didn't get enough behind it. It happens.
üç bir durum.
Mbappe, and the counter is on. Gets the better of chance!
İşte bu. dört oldu.
Four.
Galatasaray dört, Fenerbahçe bir.
And surely that settles it.
Hadi bir tane daha atalım da beş olsun bari ya.
And looking back at that, that's how you play on the counter.
Olur.
Quick and decisive.
Sen yeter ki iste, al bakalım Mbappe.
That was a stunning, stunning breakaway.
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating.
Has a pass!
Bu da ikram oldu. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Over the hills and far away! No catching them now!
Cimbom gol gol gol.
Finishing doesn't come simpler than that.
Aynen.
Bang in front of goal.
Mbappe.
Cristiano Ronaldo!
Ronaldo kaçırdı. Fenerbahçe kaçırıyor.
Şunu bir ben yapamıyorum ya.
Away.
Well, that's why we all say
Ben son zamanlarda yapabilmeye başladım onu. Tek oynarken deniyorum biraz.
Pass needed to be better than that, and he knows it. And it's Cristiano Ronaldo.
Harika paslaşmalar.
Get hits one!
Messi attı. altı oldu. beş mi altı mı ya?
Messi Messi de
Just that
altı değil mi?
altı oldu ya.
altı bir.
been
altı oldu ya.
İnanılmaz bir maç oluyor.
has to get rid of it. He just doesn't
İnanılmaz. O lan bunu yine yaptı bak bu.
has a pop!
Görüyor musun Van Dijk'ı?
Ee, önüne geçtim bu sefer.
Van Dijk'ı gördün mü yine?
<laughs>
<laughs>
Ee,
Bunu hep yapıyor ya. Akrobatik şeyi var herhalde. Değil mi? Akrobatik hareket.
var var.
Offside.
Da akrobati yapamıyor yani.
<laughs> Ronaldo'ya şişirdi. Jordi Alba. Ronaldo kafayla indirebilirse.
It's Cristiano Ronaldo going through.
Göğsüyle indirdi. Messi'nin boyunu açtı.
<laughs> Niye uçmadın ya lan?
Messi koşuyor. Kaleci de koşuyor.
Messi
At.
shapes to shoot.
Hadi.
Aa, pas versene.
Oh, he really
Ya falso da verdim ama nasıl girmedi ya?
<laughs>
Maldini vurdu kafayı. Beckenbauer.
And he's given the answers.
Ne yap?
Ball's loose, who's getting there?
Tekrar Ronaldo'ya ama maç bitiyor.
And time is up.
Evet, yorumlarını alalım Kemal.
Class opponents torn apart.
Sana demiştim beş tane atarız demiştim.
Evet, sonunda sonu, <laughs>
Predictable.
Yani <laughs>
sonunda yani attık yani.
Away from it all, Jim.
<laughs>
yani ısındık, açıldık yani.
They made it late.
Biliyorsun oynamıyoruz bayağıdır.
Güzel bir maç oldu değil mi?
Atmosphere.
Eline sağlık.
Kesinlikle güzel maç oldu. Senin de eline sağlık. Çok zevk aldım bu maçtan.
That's where we have to end it.
Evet, ben de
Goller de goller de
Peter Drury and
güzeldi.
güzeldi yani.
commentator Jim Beglin.
Evet, fena değildi, güzeldi.
Very good
Yani goller de güzeldi.
Ee, ilk yarı hatta rakip de Oliver Kahn Ronaldo'nun şutlarını falan kurtarmıştı değil mi? Böyle üst üste iki tane.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, evet, bol gollü bir maç izlettik sizlere.
Şu anda ben
Ee, devamı gelecek inşallah. Ee, Oyun Eserim kanalımda PES iki bin yirmi bir tüm hızıyla devam ediyor. Kuzenim Kemal'le klan maçlarına devam ediyoruz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.
hoşça kalın.
Bay bay.